Efendim, programımızın amacı ayrılanları kavuşturmak, dargınları barıştırmak. Bugünkü programımıza Ufuk Özer Bey'i davet ediyoruz. Kendisini alkışlarla alalım lütfen. Merhabalar efendim, hoş geldin.
Bir dakika Ufuk Bey, lütfen oturun. Oturun.
Ufuk Bey kendinize gelin lütfen.
Oturun. Lütfen, lütfen.
Ufuk Bey kendinize gelin.
Buyurun. Buyurun oturun efendim.
E, bize kendinizi tanıtır mısınız lütfen?
Bunları yemekte konuşsak Deniz Hanım, bir kebapçı var, bir Ali Nazik yapıyor, parmaklarımızı yeriz.
Ufuk Bey, derdiniz nedir? Sadede gelsek?
Karımı kırdım Deniz Hanım, çok pişmanım, ben bir eşeğim.
Söylemenize gerek yok, anlaşılıyor zaten.
E, arkadaşın e, bir evi var, çok uygun bir yerde. Anahtarı alabilirim.
Ufuk Bey, sizi şöyle alalım, siz bize karınızı neden kırdığınızı anlatın.
Bakın anlatayım. E, e, şimdi şöyle oldu, bir gün karımla oturuyorum. Pardon yani ben oturuyorum, yoksa ben otur demeden onun oturması mümkün değil tabii. Ne duruyorsun lan önümde? Çek! Lan baraj mesafesi denilen bir mesafe var. Çekil lan!
E o zaman şöyle oturayım şuraya ben.
Oturma, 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 oyna. Nez gibi oyna ama eskisi gibi oyna. Biliyor musun?
Ay ben nasıl böyle nez gibi oynamasını bileyim mi Ufuk?
Ya hiçbir şey bilmiyorsun ki lan sen. O zaman şöyle bir konuşma yap bana, Arto gibi konuş, onurum kırılsın.
Buyur okey.
Lan televizyonda seyretmiyorsun sen be. Mıyışık karı.
Ay geçen ay kafama böyle küt diye vurdum da tüpü patlamıştı ya televizyonun.
Ulan bende kabahat be. Şöyle bir evde oturayım içeyim diyorum, kabahat bende.
Ay.
Ulan seni bana sayına mı verdiler? Gel buraya, yaklaş bir dakika.
Ay yapma Allah aşkına yapma.
Sayına.
Allah aşkına yapma. Ay yapma.
Vallahi çok pişmanım Deniz Hanım. Çıplak elle vurmamalıydım. Çünkü elim hala acıyor. Yoksa ben çok güçlü kuvvetliyimdir. Bakın pazularımı tutun. Bakın bakın tutun.
E, e, bakalım e, muhabirimiz Türkan Hanım'ı bulabilmiş mi? Pınar!
Deniz, şu anda Türkan Hanım'a ulaşamadık. En son ortopedi servisine yatırılmış. Gelişmelerle birlikte olacağız.
E, Köpekler gibi pişmanım Deniz Hanım. Bakın e, Türkan kesinlikle bana dön karıcığım. Zaten senin yavrulayamaman sorun sevgilim. Yavrulasaydın, yavrumuz olsaydı böyle olmazdı.
E, çocuğunuzun olmaması mı problem acaba?
Lan aklın hapsalan alıyor mu lan seni Türkan? Yani ben karıyı koluma takacağım, hastaneye gideceğim, doktora diyeceğim bak bakayım ben erkek miyim karı mıyım?
E, e, ama bak Emine de gitmiş kocasıyla vallahi bak.
He, onu mu diyorsun sen bana? Ne diyor? Ulan Emine'nin gitmesine lüzum yok ki. Onun kocası zaten top. Top. Hem benim Emine gibi bir karım olsa onu ben dokuz doğurturum lan.
Ay.
Dokuz doğurturum.
Ay ne oldu ne oldu? Doktor ne dedi?
Ulan bu evin kapısı yok mu? Gene mi açık bıraktın kapıyı?
Ay!
Ne diyorsun sen?
Doktor ne dedi diyorum. Kusur sende miymiş, Türkan ablada mıymış?
Ne? Ulan sen benim kusurumu bütün mahalleye...
Bak vallahi bak. Ay söylemedim. Ay Emine kurban benim Emine.
Böyle birkaç tartışmamız oldu Deniz Hanım. Fakat tartışma tabii evliliğin tuzu biberidir. Türkan, bak yetmiş milyonun huzurunda söylüyorum. Affet beni.
Bakalım Türkan Hanım gelip sizi affedecek mi? Galiba Türkan Hanım gelmeyi reddetti.
Yok, reddetmez, kırmaz beni benim Türkan Hanım. Yani mezarda olsa kalkar gelir.
Sadakallahu lazim. Meftayı katafalka koyduk. Bismillah.
Bak ben size söylemiştim Deniz Hanım. Ne şartlar altında olursa olsun benim Türkan'ım beni bırakmaz gelir demiştim. Ama gene de size teşekkür ederim. Benim meşhur olmama sebep oldunuz. Sevgili hanımlar, elli dört yaşındayım. E, yakışıklı sayılabilirim. otuz kırk yaşlarında hanımlarla e, evlenmek istiyorum. İmamımız burada.
Ufuk Bey, ne yapıyorsunuz? Daha karınız gömülmedi bile burada.
Gömülecek önünde sonunda. E, hem ölenden ölünmez ki Deniz Hanım. <laughs> Öyle. Ay. Efendim numaramı veriyorum, sıfır beş yüz.